Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'nin cennet bölgelerinden olan Muğla Güllük'te programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada sizlere bir kadın girişimcinin hikayesini birazdan sizlerle paylaşacağız. Çok tatlı bir hanımefendiyle Özlem Hanım'la beraberiz. Özlem Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhaba, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Burada bizler de sizlerin güler yüzlülüğünüzle, burada el emeklerinizi görünce çok daha mutlu olduk, memnun olduk. Öncelikle nasıl başladı maceranız? E, deriyle nasıl tanıştınız?
Şimdi deriyle e, normalde İstanbul'da yaşıyordum. Sonrasında Güllük tercihimiz oldu. Herkesin bir Ege hayali vardır. Ben o Ege hayalini gerçekleştirmek adına Güllük'ü tercih ettim. Buraya geldikten sonra ilk işte oturduk. İlk önce gezdik. Çevremizdeki tarihi yerler, kültürel yerler, hani daha detaylı şekilde görmek, tanımak adına Güllük'ü. E, geziler yaptık ama belli bir noktadan sonra kış geldiği zaman Güllük'te kendi kendinizle baş başa kalıyorsunuz. Güllük'ten herkes el ayak çekildiği zaman e, siz de başlıyorsunuz yavaş yavaş hani farklı heh, sıkılmaya, arayışlar içine giriyorsunuz.
Sıkılmaya ya da bir şeyler arayışına.
Ben de burada belediyemizin açmış olduğu kursları duydum. İlk önce dedim ki acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Tereddüt yaşadım ama ondan sonra bir baktım ki ben o kurstayım, başlamışım ve zevk almaya başladım. Deriye dokunduktan sonra deri bir alışkanlık insanda. Ben artık deriye dokunmadığım zaman kendimi eksik hissediyorum açıkçası. Ben bu şekilde deriyle ilk tanışmam oldu. Kurs bitti. Kurs bittikten sonra hobi olarak evde dedim ki işte bir çanta yaptım, bir çanta daha yapayım. İkincisi, üçüncüsü çevremdeki insanlara hediye etmeye başladım. Ama ben deriden uzak duramıyordum bu arada. Hatta eşim artık yani bunun bende bir hastalık noktasına dönüştüğünü falan düşündü bir ara. Ama dedim ki yok, yapacaksam ben bu işi devam ettirmeliyim. Ve ama artık evde bu olayı tabii ki sürdüremedim. Çünkü hani derinin bir takım çalışma öncesinde şeyleri oluyor. Hani çıkan tozu, kis, şeyi, fazlalıkları falan oluyor. Onları hani evde kabul etmediler açıkçası ev halkı da. Ben o zaman bir arayışa girdim. Önce küçük bir atölye olarak burayı düzenledim. O şekilde çalışmaya başladım. Kendi kendime işte geliyorum buraya, sabah açıyorum. Ama sonra çantalarımın sayısı artmaya başladı. Bir de Güllük'ün şöyle bir özelliği var. Yine belediyemizin burada açmış olduğu standlarımız var yaz boyunca. Ben dedim ki Özlem o zaman hani gel bu yaptığın çantaları artık bir de satmayı dene. Bakalım satılacak mı, talep görecek mi? Ve gerçekten ben artık burada hani Güllük'te ve hani Bodrum'da e, marka şeyine yavaş yavaş girdim gibi.
Markalaşma sürecine girdiniz.
E, çünkü artık talep alıyorum. Ben şey yapmasam bile o müşteri artık beni buluyor.
Yani şu anda bizler aslında ekran başındaki izleyicilerimize Türkiye'nin nadide bölgelerinden olan Güllük'ten sesleniyoruz. Bu bölge özellikle turistlerin, e, turizmcilerin de akın ettiği bir bölge ama e, burada sizlerin yaptığı işler çok güzel. O yüzden ekran başındaki Türkiye ve Avrupa izleyicilerimize de nerede olurlarsa olsunlar beğendikleri herhangi bir modeli kargolayabiliyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Diledikleri modeli girip, hadi orada mesela rengi ya da şey değişik bir model istediler, yeni bir eklenti istediler. Bana hayallerini anlatıyorlar. Gerekirse ben onun üzerinden de tasarlama yapabiliyorum. Çantalar tamamen kendi tasarımımdır. Yani hayalimde ne varsa o gün bazen gece yataktan kalkıp kafamdakini hani hemen şey hayata geçirmeye çalışıyorum. O çünkü anlık bir duygu.
Çok büyük bir avantaj bence. Çünkü mesela biz kadınlar bazen mağazalara gittiğimizde istediğimiz ürünü bulmakta çok zorlanıyoruz. Özellikle deri konusunda seçenekler çok sınırlı, alternatifler çok sınırlı. Burada sizlerle iletişime geçtiklerinde ya da atölyenize geldiklerinde kıyafetlerine uygun ya da sürekli kullanabilecekleri tarzlarına uygun olan modeli sizler onlara yaratabiliyorsunuz. Tasarımcı kimliğiniz çıkıyor ortaya.
Evet, evet. Burada gerçekten o çok önemli bir şey kazanıyor, değer kazanıyor benim için de, müşteri için de. Karşılıklı hani konuşup e, paylaşıldığı zaman onun hayalini ve kendi hayalimi bir araya getirip ortak bir eser ortaya çıkarmış oluyoruz ve tek olmuş oluyor açıkçası.
Peki sadece biz şimdi şu anda arkamızda izleyicilerimizle birlikte çantalar görüyoruz.
Bu
Sadece çanta üzerine deride çalışıyoruz değil mi?
farklı bazen hani arayışlar içerisine girmiyor değilim açıkçası. Ee, şimdi mesela e, gündemde ne varsa biraz onu da takip etmeye çalışıyorum. Kemerler mesela şimdi otantik şalvarlar üzerine, şeyler üzerine otantik kemerler falan onları çalışıyorum arada sırada. Bazen takı oluyor. Kimisi bazen cüzdan şey istiyor. Ee, takılarda deri bileklikler şeyler talebe göre de bazen çünkü artık hani kendimle bir tek istediğimi yapma gibi bir lüksüm de artık yavaş yavaş aslında e, kayboluyor açıkçası. Çünkü daha öncesinde butik çalışıyordum. Kendim ne isterse beğenen alıyordu. Ama şimdi müşteriden talepler geldikçe müşterinin talebine yönelik çalışmaya başladım.
Şimdi baktığımız zaman yazlık bir bölgedeyiz. En başından beri söylediğimiz gibi havanın çok sıcak olduğu bir bölgedeyiz. Bu bölgede en çok tercih edilen, gelen kişilerin, sizlerden talep eden kişilerin en çok tercih ettiği deri türü ne oluyor? Ya da burada tek çeşit deriyle mi çalışıyorsunuz?
Ee, şimdi tek çeşit deriyle çalışmıyorum. Burada derinin şöyle ilk önce ben hayvanseverler için şöyle bir duyuruyu da yapmak istiyorum. Çalıştığım deriler kesinlikle özel kesim deriler değildir. Yani bir çanta yapımı, bir E, ya da diğer bir aksesuar için özellikle kesilen hayvanlar değildir tercihim. Tamamen kasap hayvanları üzerinden, yani mevcutta kesilmiş, et olarak değerlendirilmiş ama postları kalmış olan hayvanların e, derilerini değerlendiriyorum. Bu anlamda hani e, tabii ki çeşitleri var. Büyükbaş hayvanlarda daha hani doğal, kalın milimleri vardır bunların. Milimleri arttıkça, kalınlıkları arttıkça sertlikleri artar. Daha yumuşak, daha şey bir doku isteyen için küçük başlar vardır. Kuzudan başlar, bundan kıyafetler, şeyler hani dikimiyle başlar. Ama ben de ben büyükbaşın yumuşak ve sert olan kısmıyla çalışıyorum. Bu sene kendime bir değişiklik yaptım. E, kanvasla deriyi bir araya getirdim. Bu yönde bir takım çalışmalarım oldu. Ama bunun dışında şimdi yeni bir çalışma olarak EcoPrint vardır. EcoPrint baskı ile doğaldır tamamen. Doğal ortamdaki yaprakların e, deri üzerine baskı haline getirilip deride çıkmayan doğal bir doku oluşturmasını sağlayıp onun üzerinden şimdi tasarımlar yapmayı hedefliyorum.
Ee, Ben sizlere çok teşekkür ediyorum Özlem Hanım, değerli sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sizlerin ekran başındaki izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler varsa, önermek istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim ve röportajımızı sonlandıralım.
Ben e, Türkiye'nin de içinde olduğu bu hani virüs döneminde, koronavirüs döneminde bunu gerçekten üretime çevirmeyi hedefledim. Daha büyük adımlar atmayı hedefledim. Bir kadın girişimci olarak boş durmadım. Emekten yanayım, emekçiden yanayım. Çünkü burada yaptığım bütün her şey el emeğidir. Kesinlikle bir makine aracılığıyla hiçbir işlem görmemektedir çantalarım. Ee, bu anlamda bütün herkesi, kadın erkek üretime davet ediyorum. Çünkü buna gerçekten ülkemizin ve dünyanın ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Herkese bu konuda ne diyeyim, güzel bir davet olsun.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyor ve ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim özellikle bir deri tutkunuysanız ama hayvansever bir deri tutkunuysanız zaten tercih edebileceğiniz kişi Özlem Hanım ama kendi hayalinizdeki, kendi tasarladığınız ya da tasarlanmasını istediğiniz bir ürün hayaliniz varsa, bir deri çanta hayaliniz varsa, bir deri ürün hayaliniz varsa ben sizi bu alandaki en büyük emekçilerden bir tanesiyle tanıştırdım.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.